Değerli öğrencilerim merhabalar. Bugünkü konumuz Lale Devri. Evet, Lale Devri'ni sizlerle işlemiş olacağım. Bu devir neler getirdi? Neden böyle bir devir olarak anıldı? Bunları hep birlikte görmüş olacağız. Öncelikle bu dönemde padişah kimdi çocuklar? Hemen hatırlayalım. 3. Ahmet'ti. Evet, unutmuyoruz. Bu dönemde padişah 3. Ahmet'tir. Evet, 3. Ahmet 4. Mehmet'in oğludur. Ne oldu? Bu devire nasıl girdik? Bunları az sonra söylemiş olacağım. Öncelikle Venediklilerle ve Avusturyalılarla yapmış olduğumuz uzun savaşlar Osmanlı'yı iyice yıpratmıştı. Ve bu dönemde gel kardeşim seninle bir Pasarofça Anlaşması imzalayalım dedik ve bu anlaşmayla birlikte unutmuyorsunuz, notlarınızın arasına alın, Lale Devri deyin, alta geçin, şöyle bir paragraf açın çocuklar yazarken Pasarofça'dan sonra artık şöyle diyelim, Osmanlı Devleti'nin Avusturya ve Venedik ile imzaladığı Pasarofça Anlaşması'ndan sonra Patrona Halil isyanına kadar olan döneme Lale Devri denilmektedir. Evet, 1718 tekrar ediyorum. Pasarofça Anlaşması ile başlayan ve 1730 Patrona Halil isyanına kadar devam eden döneme Lale Devri dönemi diyoruz. 18, 28, 30 yani yaklaşık ne yapıyor? Kaç yıl? 12 yıl sürüyor bu dönem. Ne oluyor bu dönem? Neden böyle isimlendiriliyor? Tabii ki çocuklar o dönemde Lale Devri denilmiyor. Aa, bir devir bulduk. Bu devrin ismi de Lale Devri olsun diye denilmiyor. Buna daha sonradan bu ismi koyan Yahya Kemal'dir çocuklar. Yahya Kemal Beyatlı bu devir için Lale Devri tabirini kullanmıştır. Evet. Ne yaptık? Yazacağımız kısmı söyledim. Başlığımızdan sonra burayı yazdık.
Bekleyelim. Yazmanız gereken yerleri zaten sizlere söyleyeceğim, not almanız gereken yerleri. Öncelikle Osmanlı Padişahı 3. Ahmet ve Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın sadrazamlık dönemini kapsayan zevk, eğlence, barış, yenileşme ve sivil reformların görüldüğü bu döneme 18. yüzyıl Osmanlı kaynaklarında Lale Devri adı verilmektedir. Ne oldu peki? Evet, görüyorsunuz 1718, 1730 Ahmet Refik Altınay'ın Lale Devri ile alakalı kitabı da var. Okumak isteyenler, merak edenler alabilirler, okuyabilirler. Öncelikle şöyle diyelim çocuklar, bakın madde madde yazalım, tire tire koyalım bu şekilde. Tridine bandım var biliyorsunuz. Evet, biz de tiresine banalım. Evet. Damat İbrahim Paşa Avrupa'yı tanımanın Osmanlı dış politikası ve ticareti için önemli olduğuna inanan ve fiilen adımları atan ilk sadrazamdı. Yani diyor ki Damat İbrahim Paşa, gelin devletlüm Avrupa'yı tanıyalım diyor. Ama dikkatli olmanız gereken yerler olacak. Aslında şu, Osmanlı Devleti kendini hep Avrupa'dan üstün görüyordu çocuklar. Bu zamana kadar unutmayın. Ama bundan sonra Avrupa'yı yakından tanımak isteyecek. Evet, bunu da yine paragraf başı olarak notlarımızın arasına alalım. Yani ayrı bir satır olarak notlarımızın arasına alalım ya da not diye ekleyebiliriz. Ne diyelim? Nevşehirli diye geçer bu. Nevşehirli damat İbrahim Paşa Avrupa'yı tanımanın Osmanlı dış politikası ve ticaret için önemli olduğuna inanan ve fiilen adımları atan ilk sadrazamdır. Şimdi maddelere geçebiliriz. Ne oldu dedik? <clears throat> Öncelikle Paris, Viyana, Varşova, Lehistan ve Rusya'ya elçiler gönderilmiştir. Evet, yani Avrupa'ya elçilikler açılmıştır. Bu çok önemli bir gelişmedir çocuklar. Paris, Viyana, Varşova, Lehistan ve Rusya. Mesela bir soru gelse dese ki aşağıdaki yerlerden hangisine Lale Devri'nde elçilikler açılmıştır ya da açılmamıştır? Evet, bu kadar uç bir soru gelmez zaten de ama ben yine de diyeyim sizlere.
Evet. 2. 28 Çelebi Mehmet Efendi'nin Paris elçiliğinin ardından sunduğu raporla şöyle diyelim. İlk gönderilen elçi 28 Çelebi Mehmet Efendi'dir. İsmi budur. Aynen yazabilirsiniz. İlk elçidir bu ayrıca. Evet. Elçi ne iş yapar hocam? Elçi devletler arasında biliyorsunuz bir temsilcidir. O devletin temsilcisidir. Evet. Bu devir Osmanlı düşünce uyanışının başlangıcıdır çocuklar. Osmanlı devlet erkanı ve zenginleri yeni konaklar, köşkler ve saraylar inşa ettirmişlerdir. Evet, görüyorsunuz. Ve bu dönemde yine ikinci bir maddemiz matbaa kurulmuştur. Mehmet Said Efendi ve İbrahim Müteferrika'nın gayretleriyle 1727'de İstanbul'da matbaa kurulmuştur. Evet, yine çocuklar diğer önemli bir maddemiz, bakın matbaa ile tanışıyor Osmanlı Devleti. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa yangınlara karşı 1720'de Tulumbacı Ocağı'nı kuruyor. Tulumbacı Ocağı, yani bugünkü itfaiye teşkilatı. Tabi İstanbul sokakları çok dar olduğu için çocuklar yangınları söndürmekte bir hayli zorlanılıyor. O dönemde çok büyük yangınlar oluyor. Neredeyse İstanbul'un üçte biri yanan, o derece harabe olan yangınlar var çocuklar. Evet. Tulumbacı Ocağı'nı kuruyor dedik. Bunu da maddelerimizin arasına aldık. Kurmak üzere, yani bu ocağı kurmak üzere Fransız asıllı Müslüman bir mühendis olan Gerçek Davud'u görevlendirmiş olunuyor. Yine diğer önemli maddemiz Yalova'da kağıt imali başlıyor. Kağıt fabrikası kuruluyor. Bakın görüyorsunuz çocuklar, çok önemli. Bir kağıt imalathanesi, bir fabrikası kurulmuş oluyor. İstanbul'da 1725'te bir çini fabrikası, ayrıca diğer maddemizi alabiliriz, fabrikası kurulmuş oluyor. İstanbul'da mevcut çuha fabrikasının yanında Hatayi ismi verilen kumaşı da dokumak üzere bir başka fabrika daha inşa edilmiş olunuyor. Şurayı yazmanıza gerek yok ama şöyle bir şey var. O dönemde biliyorsunuz mesela mimari deyince kim aklımıza gelir? İstanbul'da, Edirne'de işte mesela bir Mimar Sinan aklımıza gelir değil mi çocuklar? Evet, gelir. Evet, İstanbul'da başta mimari olmak üzere hemen her alanda Fransız tesiri süsleme sanatında ise barok ve rokoko tarzları etkilenmiş olunuyor. Barok ve rokoko unutmayın. Fransız tesiri altında kalınıyor.
Yine önemli bir maddemiz, madde madde yazıyoruz. Tercümeler yapılmış olunuyor. Doğu ve Batı dillerinden tercümeler yapılmış olunuyor. Yani tercümeler çocuklar çok önemli. Başka dillere çevrilebiliyor. Burada tabii bu faaliyetlerle birlikte bir başkalaşım meydana gelmiş oluyor. Yani bilgi akışı sağlanmış olunuyor çocuklar. Evet, diğer bir maddemiz deniz yoluyla taşradan gelen yolcuları sağlık bakımından kontrol etmek, yani karantina usulü uygulanıyor. Bakın karantina diyoruz ya, günümüzde biliyorsunuz malum hastalık her şeyi öğretti insanoğluna. Karantina usulü bu dönemde uygulanmış olunuyor. Nereden öğreniyoruz bunu? 28 Çelebi Mehmet Efendi vardı ya, onun sefaretnamesinden sonra önem kazanıyor tabii bu. Oralardan da öğrenmiş oluyoruz biz. Yine çocuklar bakın İstanbul'da çiçek hastalığını tedavi edebilecek bilgili doktorlar bulunuyor bu dönemde. Çiçek hastalığı. Evet, çiçek hastalığını biliyor musunuz? Böyle çiçek çiçek oluyorsunuz. Her tarafınızda, vücudunuzun her tarafında böyle lekeler çıkmış oluyor. Tabii o dönemde aşı ne yapılmış olunuyor? Bulunmuş olunuyor. Piyasaya sürülüyor. Zenginlerin batı ve yaşam tarzı olan eşyaları ithal etmeleri moda oluyor. Yine çocuklar koltuk ve artık geleneksel alçak divanların yerini koltuk ve iskemle alıyor. Köy yerlerinde biliyorsunuz iskemle bir hayli fazladır. Yine pantolon giymek moda haline geliyor. Bunları yazmanıza gerek yok ama bilin sadece. Batılı ressamlar zengin Osmanlıların portrelerini yapmaya başlıyorlar. Bütün bunlar Tanzimat dönemindeki Osmanlı düşünce uyanışının başlangıcı oluyor. Yine görüyorsunuz çocuklar resimde 3. Ahmet Çeşmesi Sultan Ahmet'le Ayasofya Camii'nin arasına yapılıyor. Gidenler varsa görmüştür çocuklar. 3. Ahmet Çeşmesi'ni Nevşehirli Damat İbrahim Paşa bizzat padişaha söyleyerek bu çeşme yapılmış olunuyor. Şimdi Lale Devri'nde tabii bunlar önemliydi. Tulumbacı Ocağı'ndan tutun çiçek aşısı, işte matbaanın getirilmesi, ilk elçiliklerin açılması, bunlar çok önemli bilgilerdi. Yani başlı başına önem arz etmekteydi. Tabii dönem ismini dedik bu dönemde almamıştır ama daha sonradan Yahya Kemal Beyatlı'nın bu ismi andığını biliyoruz. Başta söylemedik. Nereden geliyor bu isim? Lale Devri adı üzerinde her tarafa İstanbul'da laleler dikiliyor çocuklar. Evet. Bir önemli Lale Devri'ni tabii yavaş yavaş bitireceğim. Çocuklar öncelikle Bu dönemde asla unutmayın, hatta uyarı deyin, uyarı deyin, notlarımızın arasına alalım. Lale Devri'nde Avrupa'nın askeri ve siyasi gelişmelerinden yararlanılmamıştır. Evet, Lale Devri'nde Avrupa'nın askeri ve siyasi gelişmelerinden yararlanılmamıştır. Neden yararlanılmıştır hocam? Edebiyattan yararlanılmıştır, müzikten yararlanılmıştır, mimariden yararlanılmıştır. İşte bunlardan yararlanılmıştır ama askeri ve siyasi gelişmelerden yararlanılmamıştır. Peki yararlanılsa nasıl olurdu? Çok daha farklı olabilirdi çocuklar. Çünkü neden? Osmanlı Devleti bu dönemde yara alıyor. Yani 1700'lü yıllardan bahsediyoruz. 18. yüzyıl Osmanlı Devleti'nin gerileyişinin devam ettiği bir dönemdir çocuklar. Evet. Şimdi tabii matbaanın geliştirilmesi ve Osmanlı'ya gelişi, kağıdı icat eden Çinliler, bakın Çinliler yine karşımıza çıktı. Yani bu adamlar dünyanın ta o dönemde de, tabii bu dönemde matbaa tabii onların tatlı belası. Yani kardeşler, yani haksızlık etmeyelim Çinlilere. Evet, kağıdı icat eden Çinliler matbaayı da ilk olarak kullanmışlardır. Çin basım tekniğinin yetersizliği ve geniş yazılara uygun olmaması nedeniyle arayışlar başlamıştır. Yine Johann Gutenberg tarafından hareketli harflerle baskı tekniğini 1440'lı yılların sonuna doğru bulmuştur ve 1452-55 yılları arasında hareketli harflerle iki ciltli İncil basılmıştır. Evet. Avrupa'da kağıt ve matbaa kullanılınca düşünce ve bilgi hızla yayılmıştır. Rönesans'ın doğuşu ve yayılışı matbaanın icadıyla yakından ilgili olmuştur. Tabi İncil o dönemde değişik dillere çevrilmiştir. Çok sayıda basılmasıyla alakalıdır bu. İlk kez bir rahibin liderliğine gerek kalmadan İncil'i okuyanlar artık kiliseyi eleştirebilecek düzeye gelmişlerdir çocuklar. Evet, görüyorsunuz. Geçiyorum buraları. Peki Osmanlı Devleti ne yaptı çocuklar? Bakın dikkat edin şu resme. İbrahim Müteferrika. Evet, önemli. İstanbul'da ilk Rum matbaası Rum rahibi tarafından, Metakis tarafından getiriliyor. 1627'de açılıyor. Beyoğlu'nda faaliyete geçen bu matbaanın bastığı ilk eser Museviler aleyhine bir Risale adlı eserdir. Yine çocuklar İbrahim Müteferrika dedik, önemli. İbrahim Müteferrika ile Mehmet Said Efendi 3. Ahmet'in fermanı ve Şeyhülislam'ın fetvası ile ilk Türk matbaasını kurma izni verilmiştir. İbrahim Müteferrika önemli bir isimdir. İlk kitap ise çocuklar, ilk kaynak, basılan ilk kaynak, unutmayın matbaada basılan ilk kaynak Vankulu Lügati'dir. Bu ilk Osmanlıca sözlüktür. Bunu asla unutmuyorsunuz çocuklar. Evet.
Devam ediyoruz. Şimdi tabii artık matbaalar basılıyor, ne yapıyor, kitaplar, eserler ortaya çıkılıyor. Osmanlı ilim ve irfan geleneğinde yenilik arayışları bu dönemde yine devam ediyor. Katip Çelebi önemli bir isimdir çocuklar, görüyorsunuz. Yine almak isteyenler alabilir. Cihan Nüma. Tabii biz bunları üniversitede hep okumuş olduk. Katip Çelebi önemli bir isimdir. Demin İbrahim Müteferrika nasıl önemli dedik? Katip Çelebi de önemlidir. 1609-1657 yılları arasında yaşamış 18. yüzyıl Türk bilim dünyasının pozitif ve hür düşünceyi savunan ismidir. Evet. Peki hocam biz bunu niye gördük? Eseri vardır mesela. Avrupalıların, özellikle Yunanların coğrafya konusundaki bilgileriyle İslam yazarların bilgilerini kıyaslayıp Cihan Nüma adlı eseri hazırlamıştır. Cihan Nüma. Evet, görüyorsunuz. Cihan Nüma'da Osmanlı'da başlayan bazı siyasi, sosyal ve ekonomik bozukluklara değinen Katip Çelebi bu konuda bir takım çözüm önerileri de sunmaktadır. Aslında şudur: devletin kötü gidişatını kaleme almış bir yazardır. Katip Çelebi bir düşünce, bir fikir insanıdır çocuklar. Tahliller yapmıştır. Devlet düzenine ilişkin mesela Düsturül Amel diye eseri, risalesi vardır. Yani şunu bilin, Osmanlı Devleti'nde Katip Çelebi deyince devletin gidişatı hakkında risaleler yazan bir kişi olarak bilin. Yarın bugün karşınıza gelirse. Evliya Çelebi vardır. Görüyorsunuz. Yine resimde gözüküyor. Evliya Çelebi Türk tarihinin en önemli seyyahlarındandır, gezginlerindendir. Bir sürü eseri vardır. Bakın 50 yılında at sırtında 47 ülke 257 şehir gezmiştir. Günümüzdeki gibi böyle otomatik vitesli arabalara binip oh uçaklara bin hadi şuraya git, öyle yok. At sırtında. Tekrar ediyorum çocuklar, otomatik arabalarda değil. Otomatik değil bu, manuel yılarını tutuyorsun çocuklar. Devam edip gidiyorsun günlerce. Az gidiyorsun, uz gidiyorsun, dere tepe düz gidiyorsun ama 47 ülkede 257 şehir geziyorsun. Bir laf var, hani çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir? Yani onu keşke şey olsaydı, Evliya Çelebi'ye bu soruyu sorabilseydik mesela. Çok sormak isterdim ben. Evet, çok gezmiş çünkü. Evliya Çelebi iyi bir eğitim almanın yanı sıra zamanının geçerli yabancı dilleri olan bakın Arapça, Farsça, Rumca ve bir miktarda Latince öğrenmiştir. Biz bugün bu şartlarda her taraf böyle teknolojiyle donatılmışken İngilizceyi öğrenelim diyoruz, orada öyle. Onu öğrenelim diyoruz, burada böyle. Yani yarım yamalak. Bakın o dönemde görüyorsunuz kaç tane dil biliyor.
Tabii Seyahatname isimli eserinde bunu okumanızı isterim çocuklar. Seyahatname isimli eserinde Rum, Arap, Acem, İsveç, Leh ve Çek'te 7 iklim 18 padişahlık yerini 51 yıl boyunca gezip dolaştığını anlatmıştır. Yani çok önemli bir eserdir çocuklar. Seyahatname. Evet, görüyorsunuz. Naima Efendi vardır. Naima Efendi Osmanlı Devleti'nin ilk resmi tarihçisidir. Vakanüvistir. Yazan demektir. 1655-1716 yılları arasında yaşamıştır. Asıl ismi Mustafa'dır çocuklar. Evet, Naima Tarihi isimli eseri içerik itibariyle olayları kronolojik bir sıra içerisinde nakleden geleneğe sıkı sıkıya bağlıdır çocuklar. Evet, görüyorsunuz. İlk Osmanlı resmi tarihçisini de sizlere vermiş oldum. Yanyalı Esad Efendi var. 18. yüzyılda yaşamış olan Mehmet Esad Yunanistan'ın Yanya şehrinde doğduğu için eserlerine Yanya'yı mahlikasını kullanmıştır. Yine mantık, felsefe, kelam, matematik, astronomi ve Öklit geometrisi alanlarında dersler almıştır. Müderrislik ve kadılık görevlerinde bulunmuştur çocuklar ayrıca. Yine Lale Devri'nin en önemli ilim ve fikir adamlarından biridir Yanyalı Esad Efendi. 3. Ahmet'in Topkapı Sarayı'nda kurduğu kütüphanede vazifelendirilmiştir. Aristo'nun bazı eserlerini Arapçaya çevirip yorumlaması ile tanınmıştır. Devrinin alimleri kendisine Muallimi Salis, Salih olamaz. Salis üçüncü öğretmen. Evet, üçüncü öğretmen bakın. Evet. Yine Grekçeden tercüme yapan heyetin başkanlığına getirilmiştir. Talimü Salis adını verdiği eserinde Aristo'nun Fizika eserinin çevirisini ve yorumunu yapmıştır. Evet, yavaş yavaş dersimizi bitireceğiz çocuklar. Soru nokta nokta Seyahatname adlı eserinde 1630'da İstanbul'dan başlayarak 1681'e kadar Osmanlı Devleti topraklarında ve komşu ülkelerde yaptığı seyahatleri kaleme alan kimdir çocuklar? Ne diyeceksiniz? Tabii ki Evliya Çelebi. Evet. Neydi? Çok gezen mi, çok okuyan mı? Evliya Çelebi'ye sormak isterdik dedik. Osmanlı Devleti'ne devlet düzeninin bozulmasının sebeplerini araştırılması amacıyla yazılıp padişaha sunulan raporlara ne denir çocuklar? Lahiya. Layiha. Unutmuyorsunuz çocuklar. Evet. Katip Çelebi'yi de tabii ki burada hatırlamak lazım. İlk Türk matbaasını kuran kimdi çocuklar? Bir isim demiştim, unutmayın demiştim. İbrahim Müteferrika. Evet, bugün beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol sağlıklı günlere sizleri emanet ediyorum çocuklar. Kendinize iyi bakmanızı diliyorum. Evet, kesinlikle notlarımızı almayı unutmayalım çocuklar.